Merhaba sevgili çocuklar. Ben Profesör Kabuk. Bugün size çok ilginç bir sebzeden bahsedeceğiz. Acur. Belki adını duymuşsunuzdur ama ne olduğunu ve nasıl kullanıldığını birlikte keşfedelim. Acur, salatalığa benzeyen ama biraz daha uzun ve ince olan bir sebzedir. Genellikle yaz aylarında yetişir ve serinletici bir tadı vardır. Tıpkı salatalık gibi onu çiğ olarak yiyebiliriz ya da turşu yaparak tüketebiliriz. Peki acur ne işe yarar? Acur çok sağlıklı bir sebzedir. İçinde bolca su vardır ve sıcak havalarda bizi serinletir. Ayrıca yemeklerin yanında nefis bir atıştırmalık olabilir. Bir örnek düşünelim. Diyelim ki dışarıda oyun oynadınız ve çok susadınız. O zaman bir dilim acur yemek size ferahlık verebilir. Çünkü acur içerdiği su sayesinde vücudumuzun serinlemesine yardımcı olur. Evet çocuklar, bugün acur kelimesini öğrendik. Siz de acur yediniz mi? Onu nasıl seviyorsunuz? Arkadaşlarınıza ve ailenize bu sebzeyi anlatmayı unutmayın. Yeni kelimeler öğrenmek her zaman eğlencelidir, öyle değil mi? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere.